Şans diler misiniz? Burayı aldım. Şans dileyin, çok ihtiyacım olacak. Çok adam var. Ama silah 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 güzel. Ver mermileri ver. Güzel. Bir aldık. Öldü bunlar. Dışarıdan gelen var. Lan. Silah yok bunun. Lan! Nasıl ölmüyor? Önümde adam. Oğlum yelek yok mu ya? Dışarıda. O da düştü. Burada birisi daha var. Bot mu lan bu? Birisi var. Bot galiba ya. Gene temkinli olalım da. Evet, bot. Of! Güzel. Güzel temizlik. Bir önce tabii ki tespit edeceğiz kaç kişiye bir açıkta. İnşallah açıkta durmaya devam eder. Beni gördü mü lan? Beni görmüş olamazsın. Görmüş abi. Nereden gördün sen beni hemen ya? İyi de sıkıyor ha. Solumdan ses var. Gördüm. Gel ama ya. Nerede bu? Kaçtı. Buradaki nerede? Buradakini de kaçırdık. Gel. Gel gel gel. Headshot'ı var. Buna olmadı yakın gireriz. Biraz da.
Bunu ben bir peşleyeyim. Aa, gitti Yatsına'ya kadar galiba ya. O da düştü. Kök Tenkri. Bu eski Türklerden. Ne olduğunu bilmiyorum da gerçi adam var mı yok mu? Ses var. Bot mu lan bu? Ama ölsene kardeşim. Niye uğraştırıyor mu? Oo, uzaktan birisi Kar doksan sekiz mi M yirmi dört mi? Ya seninle mi uğraşacağım? Öl geber. Oo, katliam olmuş burada. Bana nereden sıktılar lan? Kim sıktı bana acaba? Aa, gördüm. Wow diyorum sadece, başka bir şey diyemiyorum yani. Kendime wow diyorum. Wow. Kendimi tebrik ettim. Tamam. Gayet güzel. Hemen marketten bir de kas güç aldık, bu olayımız bitiyor. Aa, market burada zaten, dur. Bu muydu yani şimdi o kasmanın sebebi bu olamaz mı ya? Çok kastı çünkü. Tabii ki abi, aynen öyle. Hemfikiriz. Bu arada oyun var ya, tam mavi evlilik oyun. Motor. Abi öldü zannettim. Öldü zannettim adam. Öldü zannettim adam. Şaka mı bu? Ya şaka mı bu? Atladığım yerde adamlar çıktı. Lan oğlum şansımı delireceğim şimdi bak sinirden. Bak gerçekten delireceğim şimdi. Ya koca haritada ne alaka abi koca haritada? Abi artık ben çok gerilmiş durumdayım ya. Vallahi çok gerilmiş durumdayım. İki kişi geliyor üstten. Silah bulup hemen almam lazım bunları benim. Öldüler. Oğlum bunlar nereden geldi? Of, çok kasıyor. Gerçekten çok kasıyor.
Ya arka nereden geldi? E, öldü bunlar. Arka nereden geldi? Gidiyordum neredeyse ya. Bıktım pusucusundan da bilmem nesinden de artık usandım ya. Ya herkes bir camper ya. Sinirlerim gerçekten çok bozuk ya. Ah! Headshot yedi, nasıl düşmedi? Birisi düştü. Oğlum hala ye yeleğim varmış lan. Lan manyak ne yapıyorsun? Bombaya oturdu. Sizdiniz değil mi? O pusucular sizdiniz. Aynen bunlar da. Abi benim canlanma kartım da yok ha. Ölsem öleceğim yani. Of çok kastı burası. O ne lan? Gel bot bu. Şunun bir lootunu, kilini alalım, lootunu değil. Skull'a girelim bakalım. Allah belanı vermesin. Skull'da adamlar varmış. Girdiğim yerde boş olsun lan. Nerede? Altta. Güzel. Biri gitti. Diğeri de yandaydı galiba. Biri daha vardı abi. Kesin eminim ya. Güzel. Omar. Ne haber lan?
Keyifleri iyi mi Omar? Omar mısın Ömer misin nesin? Lan Allah cezanı vermesin. Botmuş, aklım başımdan gitti. Bir Rozhok tepesine çıkalım. Yanına niye buradan bu kadar uçak geçti ya? Adam var lan Rozhok tepesinde. Ay şansıma baktıma tüküreyim. Lastiğimi patlattı. Nerede sıkıyor lan o? Ses var, görüntü yok he. Bu arada alan dışı kaldık. Arabamız da gitti. Aa, bunlar iki kişiler. Nasıl yemedi? Biri gitti. Yapma. O headshot. Yok abi, şu an hiç gözükmüyorlar. Araba var mıdır şurada acaba ya? Abi şurada bir buggy var. Ulan en önemli zamanda aracım gitti. Şeye geldiler. Araç geldi arkama. Acil çıkıyorum, acil. Eyvah. Kaç kişi bilmiyorum. Hayır dönme. Ya niye? Gerçekten bu aralar çok şanssızlıklar geliyor başıma. Mesela şu pozisyonda ölseydim büyük ihtimalle kadere lanet edecektim. Sınandığıma inanmaya başlayacaktım yani. Altta adam gördüm sanki ya. Emin değilim ama.
Evet. Ya öyle bir açıya gitti ki. Hadi be. Bir tane yedi. Aynen. Ne? İkinci yedi. Yani çüş diyecektim artık. Git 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 git. Tut onu. Çok iyisiniz.
Supplies.
Çok kasıyor. Araç geliyor arkamdan. Ya gerçekten ben artık bir şey diyemiyorum. Ben artık bir şey diyemiyorum abi. Ben yok abi, bende cenabet şansı var ya. Ben artık yorum bile yapamıyorum yani. Ya ben yorum bile yapamıyorum artık ya. Ben harbiden yorum yapamıyorum artık ya.